Başvuruyu nasıl gerçekleştireceğiz? MAKÜNET üzerinden GOKABS sistemine girdikten sonra karşımıza böyle bir arayüz çıkacak. Burada araştırmacı işlemleri ve başvuru formuna tıklayarak şu mevcut ekrana görünen arayüze karşılaşmış olacağız. Burada sık sorulan sorulardan sistemle ilgili sorulara bakabilirsiniz. Tıkladığımızda burada çeşitli sorular var. Başvuru yapmak için yeni başvuru yap butonuna tıklıyorum. Burada yapacağım işlemden eminim gibi bir işaretleme yapmam gerekiyor. Eminim dedikten sonra ben MAKÜ personeli olduğum için ya da MAKÜ öğrencisi olduğum için benim birçok bilgim burada otomatik olarak geliyor. Kırmızı yıldızla işaret eden her yerin doldurulmuş olması gerekiyor. Aksi takdirde başvurumu tamamlayamıyorum. Ünvan bilgimi girdim. Burada çeşitli bilgilerin girişini hızlandırmak adına ben otomatik bir metin yapıştıracağım. Eskiden özgeçmişle ilgili bir formumuz vardı ve bu formu dolduruyorduk. Ancak yeni başvuru sisteminde özgeçmişin metin formatında sunulması gerekiyor. O yüzden siz önceki özgeçmiş dosyalarınızdaki bilgileri kopyala yapıştır yaparak buraya metin olarak yapıştırabilirsiniz. Ben yine buraya örnek bir metin yapıştırıyorum. Kaydet tuşuna bastığımda sorumlu araştırmacıya ait bilgiler kaydedildi olarak bana bir uyarı geldi. Sekmemi kapattığımda sorumlu ve yardımcı araştırmacılara ait bilgiler altında benim bilgilerimi burada görebiliyorum. Eğer yardımcı araştırmacı ekleyeceksek sorumlu araştırmacının altında yer alan linke tıklamamız gerekiyor. Bu linke tıkladığımda yine yardımcı araştırmacının Türk veya yabancı olma durumuna göre bir seçim yapmam gerekiyor. Eğer Türkse TC kimlik numarasını ve e-posta adresini giriyorum. Burada eğer MAKÜ personeli veya bir MAKÜ öğrencisi yardımcı araştırmacıysa TC'sini yazdığımda yine otomatik olarak bilgiler doldurulmuş olarak karşınıza gelecektir. Eğer yabancı uyrukluysa ya da MAKÜ dışından bir personelse dediğim gibi yabancı uyruklularda sadece e-posta, Türk araştırmacılar için TC kimlik numarası ve e-postanın doldurulmuş olması gerekiyor. Sonrasında sorgulaya tıklıyoruz ve karşımıza çıkan sonuçları kaydet diyerek yine yardımcı araştırmacıları bu şekilde alt alta eklemiş oluyoruz. Araştırmaya ait bilgilere geldiğimizde bunları zaten biz manuel olarak daha önce de dolduruyorduk. Ben buraya otomatik metinleri yapıştırıyorum. Araştırma alanı, araştırmanın yürüteceği kurum, Burada başvuru türünü seçmemiz gerekiyor. Yeni başvuru, eğer revizyon almışsak yapmış olduğumuz başvurudan, tekrar başvuru, eğer bir protokol değişikliği yaptıysak yine protokol değişikliği butonunu ya da bir proje yürütüyorsak da bir projenin devamı şeklinde butonlara tıklamamız gerekiyor. Araştırmanın niteliği anlamında bunun yüksek lisans tezi, proje veya araştırma projesi mi olduğunu buraya yine tıklamamız gerekiyor. Eğer diğerse diğeri seçip buradan araştırmanın niteliğini belirtmemiz gerekiyor. Eğer bizim çalışmamız farklı bir kurum tarafından destekleniyorsa bu kuruma ait bilgilerin linkten doldurulmuş olması gerekiyor. Tüm bilgiler doldurulmuş olması gerekiyor. Aksi takdirde başvuruyu tamamlayamıyoruz. Yine her işlemden sonra bunu belirtmekte fayda var. Her işlemden sonra kaydet butonuna basmamız gerekiyor ve en sonunda yine başvuru formunu kaydet dememiz gerekiyor. Eğer başvuru formunu kaydet demezsek girmiş olduğumuz bilgilerin hiçbiri sistemde kalmıyor hocalarım. O yüzden buna özellikle dikkat etmekte fayda var. Yaptığımız her işlemden sonra başvuru formunu kaydet dersek bizim için zaman tasarrufu olacaktır. Aksi takdirde başvuru formundaki bilgileri kaybetme ihtimalimiz var. Araştırmanın türü yine nicel, görgül veya diğer araştırmalar olarak belirtilmiş. Burada diğerse diğeri belirtmemiz gerekiyor. Eğer diğer değilse de buradan herhangi bir ikisini seçebiliyoruz. Veri toplanacak dönemi etik kurul toplantı tarihine dayalı olarak yine buradan belirleyebiliyoruz, seçebiliyoruz tarihimizi. Ben buradan yine rastgele bir tarih seçtim. Veri toplanacak mekanları buradan farklı sayıda mekan yazabiliriz. Ancak en az bir tane mekanı yazmamız gerekiyor. Ben de buraya MAKÜ yazdım. Eğer birden fazla mekanı toplayacaksanız verilerinizi yine alta bu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Ancak en az bir tane mekanın eklenmiş olma şartı var yıldız olduğu için. Araştırmaya ait bilgilere geldiğimizde yine bunları manuel olarak dolduruyorduk. Araştırmanın konusu, araştırmanın amacı, araştırmanın yöntemi, veri toplama araçları, verilerin analizi ve bu etik kurul için kullandığımız kaynakları yine eklememiz gerekiyor. Yine bu bilgileri verdikten sonra manuel olarak da katılımcılara ait bazı bilgileri doldurmuş olmamız gerekiyordu. Araştırma katılımcıları herhangi bir şekilde yanlış veya yanlış bilgi içermeyi ya da çalışmanın amacına tamamen gizli tutmayı gerektiriyor mu gibi bir metnimiz var. Yine bunların hepsinin doldurulması gerekiyor hocalarım. Burada evet hayır durumuna göre evetse açıklama yapmamız gerekiyor. Hayırsa devam ediyoruz. Evetse açıklama yapmamız gerekiyor. Hayırsa devam ediyoruz başvuruya. Katılımcıların kişilik hakları ve özel bilgileri korunmakta mıdır? Evetse devam ediyoruz. Hayırsa yine açıklama yapmamız gerekiyor. Katılımcılara ait bilgileri yine burada dolduruyoruz.
Yine ben otomatik olarak metinleri yerleştiriyorum. Gönüllü olur formuna yönelik, gönüllü katılıma yönelik bazı kriterlerimizi doldurmamız gereken bilgiler vardı hatırlarsanız. Bunları yine dolduruyorum. Beklenen katılımcı sayısını giriniz. Eğer biz bir derleme çalışma yapıyorsak tabii ki katılımcımız olmayacaktır. Ya da buna benzer bir çalışma yapıyorsak bu durumda sıfırı tıklamamız gerekiyor. Eğer bir katılımcı içeriyorsa çalışmamızda burada katılımcı sayısını girmemiz gerekiyor. Katılımcı bilgilerini yine burada aktarmamız gerekiyor. Ben burada örnek olarak üniversite öğrencilerini seçtim. Çünkü doldurmamız gerekiyor kırmızı işaretli. Veri toplama araçlarını belirtiyorum. Eğer bunlardan biri değilse diğeri seçiyorum ve diğeri yine belirtmem gerekiyor. Bu işlemleri tamamladıktan sonra ek dosyalara geliyorum. Bakın burada Dünya Tıp Birliği Helsinki Bildirgesi mevcut. Bu butonun tıklanmış olması gerekiyor. Bu butonun aktif hale gelmesi için de biz öncelikle Helsinki Bildirgesi'ne tıklamalıyız. Tıkladıktan sonra artık burada Helsinki Bildirgesi'nin okunduğu varsayılıyor ve sonrasında geri döndüğümde ben bu işlemi tamamladığımı ve çalışmamı Dünya Tıp Birliği Helsinki Bildirgesi'ne göre yaptığımı, onayladığımı varsayıyorum. Bunun dışında yine bileceğiniz üzere biz manuel olarak başvuru yaparken gönüllü olur formu, ölçek izni ve kurum izni gibi bilgileri başvuruya ekliyorduk. Bu dosyaları nasıl ekliyoruz? Gerekli ek dosya varsa PDF formatında buradan yükleyiniz sekmesine, linkine tıkladığımda burada hangi dosyayı seçeceksem mesela gönüllü olur formunu işaretliyorum. Açıklamam varsa açıklamamı ekliyorum ve dosyamı seçiyorum. Ben buradan örnek bir PDF dosyası alayım. PDF dosyam yüklendi. Yükle dediğimde dosya yüklendi uyarısı geliyor ve bakın burada gönüllü olur formu, bir adet dosya, dosya adı ve dosya boyutu şeklinde ek dosyam eklenmiş oluyor. Yine farklı bir dosya ekleyecekseniz buradan öğrenci belgesi, veri toplama araçları, kurum izni ve ölçek izinleriyle ilgili bilgileri aynı işlemleri yaparak ekleyebiliyorsunuz. Yine bu işlemlerin eklenmesi, bu dosyaların eklenmesi gerekiyor. Aksi takdirde eksik dosya olduğu için hakemler, yani etik kuruldaki üyeler çalışmanızda revizyon isteyebilir. Bu işlemleri tamamladıktan sonra taahhüt diye bir sekmemiz var. İşte burası aslında sorumlu araştırmacının veya yardımcı araştırmacıların imzasına karşılık geliyor. Burada bir metnimiz var. Bu metinde aslında verilen bilgilerin doğruluğunu onaylıyorum gibi bir işlem yapıyorsunuz. Bu sekmeye, bu butona tıkladığımızda artık ben bu işlemi tamamlamış oluyorum.
Başvuru formunu kaydet dediğimde GOKA başvuru bilgileri kaydedildi diye bir uyarı çıkıyor ve daha sonrasında bakın burada yeşil renkli yeni bir sekme, yani başvuru formunu GOKA'ya gönder sekmesi çıkmış oluyor. Tabii ben bu işlemi tamamlamayacağım. Başvuru formunu GOKA'ya gönder seçeneğine tıkladığınız zaman başvurunuz artık Etik Kurul Başkanına ve Etik Kurul üyelerine gönderilmiş oluyor. Daha sonra da yine süreci hemen şöyle başvuru formunu kaydettiğim tekrar geri döneyim. Daha sonrasında başvurunuzla ilgili süreci buradan takip edebiliyorsunuz.